Bim savaşları başlasın.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?
İlk BİM'e geldik. Yaşlı teyzeler benden önce içeri giriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bir sessizlik var etrafta, çılgın şarkı falan da yok. Semt terk edilmiş gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Çılgın şarkı arabayı ham yapacak, kasanın yanında dedi. Oğlum nerede çılgın şarkılar? Ben umutsuzca uyandım bak, şimdi uyandım. Batmobile var. Bir tane Fiat beş yüz. Bir tane otobüs, ufacık Monster Truck'lar var. Yok abi yok yok bak bugün çok tuhaf şeyler olacak ya. Galiba boka bastım, bilmiyorum. Boka basmış da olabilirim. Yüzüm gözüm şiş abi, semtin içindeyiz ya. Sabahın şu an dokuzu. Semt boş yani, ben anlamadım ama bilmiyorum. Her yandan çılgın şarkılar da çıkabilir. Kabak gibi görüyorlar beni. Benzin ışığım yanıp sönüyor bir yandan. Şu ileride bir tane daha BİM var, ona gideceğim. Önceden haber vermiştim markete arabalar geliyor diye. Zaten benim araba bulma ihtimalim şu an çok düşük. Kendi yarattığım silahların arasındayım. Burada BİM ve A yüz bir yan yana abi. Çok tuhaf bir manzara var. Yani bir adımını atıyorsun BİM'desin, diğer adımını A yüz bir. Burada genelde araba çıkmıyor. Yine de gireceğim içeri. Bismillahirrahmanirrahim. Simit kokuyor lan, börek kokuyor. Ya bunlar geliyor muydu ya BİM'e? Gelmişken iki cupcake bir şey mi yesek? Dur abi dur, önceliklerimiz var. Öncelikler var, onları bulmam gerek. Ya çılgın şarkılar hunharca şu an bütün BİM'lere akın ediyor. Benim de şansım azalıyor ama uzun zamandır market avına gitmemiştik. Uyanalı yirmi dakika oluyor ya. Çılgın şarkı arabalarının yanı sıra Porsche Taycan bulduk bir tane. Bu tabii eski arabalardan. Bu bizde var. Bu yüzden bunu çılgın şarkılara bırakıyorum. Umarım kara borsacı dallamalar almaz bunu. Bu kamyon zaten bizde var. Bu motosiklet de bende var. Ducati. Biraz bozduk ama buraları. Bir tane Batmobile, bu da var. Ulan bu S T H olmasın. Bizde o şans yok. Renault var. Bentley. Bu da güzel bir model aslında da işte bunlar bizde var. Batmobile. Çılgın şarkı kaykayı. Bu da gereksiz. Bu neydi? Bu da yenilerden ama bu da bizde var. Buradan bize ekmek çıkmaz. Teşekkürler, kolay gelsin. Bu çılgın şarkıların hepsi uyuyor herhalde. Bilmiyorum, hiç karşıma çıkmadı daha. Ama yine de iyi. Saatlerimiz dokuz on üçü gösterirken yakıt depomuz da bitmek üzere. Bir yandan boka bastım galiba. Yol veriyorum, hadi geç. Sana da yol veriyorum, sen de geç. Yol, gerçi yol vermedim, sen hayvan gibi at. Herhalde bütün çılgın şarkılar memlekete gitti, ne bileyim köyünde takılıyorlar. Oğlum karşıda BİM var lan, BİM'i geçtik lan, BİM tabelası. Allah kahretmesin, geri mi döneceğiz şimdi?
Geri dönemedim. BİM'e gittim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Evet, giriş buradan. Bak afişe bak, o savaşa neden olan afiş de burada bu arada. Toretto'nun arabasını koymuşlar. Ya gelen arabalar orta halli arabalar ama bunlar var mı bilmiyorum. Çünkü şu an çok az arabayla karşılaştım. altmış dokuz lira mantıklı abi. Bir de şu robotlar gelmiş ama bu robotlar neyin nesi bilmiyorum. Dinozora dönüşen robotlar, Göksel sever. Bismillahirrahmanirrahim. Teyzeler bana bakıyor. Teyzeler şu an tepkili. Oğlum BİM'ler böyle böyle simit mimit kokuyor, pide kokuyor ya. Karnım da acıktı ama şimdi durmak yok. Bu ne? Sayley. Tuhaf tuhaf şeyler yapma. İlginç ürünler var. İlerliyoruz. Gözler üstümüzde. Ya, yanlış yere gidiyorum şu an. Kaybolduk işte. Bak çıkmaz sokak. Çıkmaz sokak. Arabalar nerede? Birisine sormam gerek çünkü zaman kaybediyorum. Burada kara borsacılar için malzemeler var. Mesela bak bunu tutuyorsun. O geliyor buradan ısırıyor. Sen de onu çektikçe o da oradan çekiyor. Ama dişlerine zarar vermez çünkü yani yumuşak. Onun haricinde şöyle şeyler var. Isırıyor yine çekiyor. Şu var. Saçını okşuyorsun. Saçındaki kıllar, tüyler bununla toplanıyor. Şöyle şeyler var. Bir de <laughs> bir de şöyle bir şey var. <laughs> Oo geldi. Gönlümün efendisi geldi. Altın tepside sunuyorsun bana bunları. Bunlar bebek ama galiba.
Ben sana yapacak abi.
Aynen. Bir şey itiraf edeyim mi? Bu çılgınlığı Türkiye'ye yayan adam benim maalesef. Az sonra istila etmeye başlar çocuklar. Cuma cuma geldik bak, uyandığımız gibi yüzümüz gözümüz şiş. Bu araç da bizde var. Bakalım. Ay şu nazar çıkabilir. Batmobile de var. Bakalım, çok heyecanlı oluyor bak. Hop. Bu araba iyiymiş ha bak. Bu marketteki arabalar güzel. Dodge Challenger alınabilir. Oo bak buradaki arabalar harbi iyi. i sekiz Roadster var. Bunlar kaçmaz. Bunlar bizde olduğu için şu anda ilgimi çekmiyor. Ulan Bugatti mi o? Dur dur. Oo Honda da var. Honda C R X oğlum bak bereketli bir yere geldik. Bugatti Bolide de var ya. Arabalar harbi iyi. Bir tane de burada böyle bir şey var. Bu araba saçma, bu bize gelmez. Bak nereden anladım ama kutusundan artık anlıyorum Barbie'yi. Millet evleniyor, çoluk çocuğa karışıyor, şu yaptığımız işlere bak. Bunu alalım ya. Bunu çekilişle veririz. Beyler yakıtımız bitmezse birkaç BİM'e daha gideceğiz. Bolide'yi aldık. Başka neler geldi bilmiyorum ama buraya gelen arabalar güzeldi. Gazi Osman Paşa P T T'nin burayı seviyorum ya. BİM'ler, A yüz birler, şoklar hepsi burada. Beyler yakıt bitiyor ha. Yarım saat oldu. Bak şokun yanında BİM var. Sonra bir tane daha şok var. Yani BİM'i araya almışlar. Çılgın şarkı. Sihirli kelimeyi söyledim ama şarkı değil büyük ihtimal. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayakla gireceğiz. Bulut Ekstra. Barbie Bulut. Buraya arabalar gelmemiş. Üzdü. Ama yine de Küçükköy yolundan aşağı iniyoruz. Gazi Osman Paşa'nın bağrına geldik. Uzun zamandır gerçekten market avlarına gitmiyordum hiçbir şey bulamam diye. Harbiden hala bir şeyler bulunabiliyormuş. Bunu görmüş olduk abi. Bugün cuma ve okullar tatil bir de ya. Aha, bir BİM de burada var. Buradaki BİM büyük. Bir de aşağıda var bak. Ta aşağıda görüyor musun? O, o arada gözüküyor. Teyzeler, kara borsa, çılgın şarkı. İşimiz zor. Bak yine o ekmek kokusu geldi o bak, kızartma. Peluşlar. Uyuyorlar bunlar. Bunlar uyuyor. İki tane çılgın şarkı seti var. Bunlar bize gelmez. Oğlum altmış beş inç televizyon var. on yedi bin üç yüz lira mı? Çok ucuz. Camın içinde iki tane tır var ama onlar değil aradığımız şeyler. Bu ne lan, Harry Potter? Funko Pop gibi ama değil. İlk defa görüyorum. Alt tarafta var. Birisi gelip beş altı tane almış. Bunlar kaldı. Fiyat beş yüz. Yine kamyonun aynısından bir de şöyle Bone Shaker'a benzeyen saçma bir model var. Burada bir şey olmaz. Çıkmaz buradan. Annemin evinin oraya geldim. Alfred'in mekanındayız şu an. Bir BİM de burada var. Geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Arabalar burada ama bize göre arabalar yok. Batmobile var, altın kaplama. Bir tane normal Batmobile, çılgın şarkı aracı, bir tane tekne gibi bir şey var. Kaykay, iki tane de üçlü Matchbox. Kötü. Bir BİM'e daha geldik. Bimler cenneti, Bimler diyarına hoş geldiniz. Taze ekmek kokuyor. Yok abi, burada da yok. Ama yine de gerçekten iyi ilerledik. Tamam, hani bokunu çıkarttık o efektin de. İyiydi yani. Çünkü gittiğimiz ilk markette bulmamız güzel bir şeydi. Şimdi ne yapayım? Eve gideceğim herhalde. Ne yapayım yani? Zaten abi bak, gelen arabaların bütün hepsi bende var. Bulsam da almayacağım. Çılgın şarkiler dedi ki abi hiçbir şey bulamasan da git. Hani biz izleriz. Bunu daha önce de söylemiştiniz. Hani A V M'ye de git abi. Biz izleriz bir şey bulamasan da. O yüzden geldik. Uzun zamandır da gelmiyorduk markete. Güzel oldu.
Sensin botu.
Süreceksin mi motoru?
Benim.
Niye? Sen Spider-Man misin? Ne alakaysa. Yolda annemle karşılaşıyorum şu an. Ne yapıyorsun burada ya?
İlaç aldım.
O kadar ilaç ne, orduya mı? Gel atla. Nereye götüreyim seni? Dur. Bir dakika dur.
Yok yok, böyle atlarım.
Ayaklı açmadan niye atlayacaksın? Bu arada çılgın şarkiler de bulduğu arabaları Shorts videosunun altına yazıyor. Mesela Lostus Emira G M C Hamur buldum diyor. Demek ki onlar da geliyor. Komutanım dört tane BİM'den dört tane araç kurtarabildik. Abi Mazda'yı, Dodge'u, Chevalier'i çektik. Başka neler var? Ben direkt BİM'deydim dün. Az sonra saldırıyorum. Beyler bir şey yok, her şeyden haber verme. Vereceğiz abi. Benim annem izin vermiyor. Saat sekizde Keloğlan introsuyla uyanıp en yakın BİM'e koşacağım. Yarın açılır açılmaz alacağım. Her BİM'de oluyor mu? Oluyor tabii ama en, bazı küçüklerinde olmaz ya. Emre'nin komutanım abi lütfen sen daha videosu yapar mısın? Yapıyoruz şu an, yaptık yani. Yarın. Pov Cuma günü BİM'in önü torununu alacak teyze sel.
Öyle gidiyor yorumlar işte. Hadi bir tane daha BİM'e gideyim de bitirelim ya. Arka sokakta bir tane daha BİM vardı. Yakıt bitince artık dururuz. Bir tane de BİM burada var. Abi aşırı fazla BİM var. Mal gelecek büyük ihtimal. Şu kasaları çektilerse mal gelecek abi. Bu arada bu ne böyle uzaktan şey sandım. Air fry sandım. Hani burada camı olan var ya, içeriği izliyorsun. Meğerse aksiyon kamerasıymış ama on yedi bin lira. Ne marka bu? İçinde bir ton şey veriyor da ne bileyim. Her şey amma pahalandı ya. Miau. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Çılgın şarkı karpuz seçiyor. Hayatımda hiç karpuz seçmedim. Abi şurada uyuma ortamı var. Böyle bir loş, bir sarı bir ışık var. Kliması güzel ya. Vallahi hani av ayağına gelip burada serinleyebilirsiniz. Klimayı kullanabilirsiniz. A V M'ler de öyle güzel. Güzel abi. Yani A V M ve market avını bu yüzden seviyorum. Bili bili yumurtaları, süt, ev alışverişi. Kaç aydır eve marketten bir şey almadım. Konu araba olunca çıkıyoruz. on market geziyoruz. İşte biz de böyle bir adamız. Ya bu set kaldı mı yani? Bu set kaldı mı yani? Buraya dadanmışlar evet. Burada bir patlama olayı olmuş. Cloak and Dagger aracı vardı. Bu yeni çıkmıştı. Oğlum yani ben gelen arabaları anlayamadım. Yani eski yeni karışık göndermişler. Mesela bu araba da yenilerden. Mesela bu böyle bir saçma sapan bir araba var. Çılgın Şarkı da bunu ısırmış. Bakmış hani kötü, atmış tekrar. Çingen Rıfat aracı. Bu da zaten herkeste var. Ve o baş belası kaykay. Yani çılgın şarkiler hızlı davranmış. Cadde üzerindeki BİM'lerden uzak duracaksın. Çünkü adamların uğrak mekanı. Bunlar hala uyusun burada. Oğlum burada BİM mi var lan? Bu BİM'i ilk defa görüyorum ben ha. Dur bakayım. Küçük BİM ve ilk defa, gerçekten ilk defa görüyorum. Ama afişler de var ya. Nereden giriyoruz buradan? Vallahi bulduk ha. Araba var lan burada da. İlginç arabalar var. yetmiş iki Ford Torino alınabilir. Yine o drag aracı. Batmobile. Batmobile. Ve jöle. Bitti abi. Bizimle değilsin. Çılgın Şarkiler apartmanın içindeyim. Bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir avdı abi. Cuma cuma. Hayırlı cumalar bu arada. Saçları da kestirdik. Gençleştim sanırım. Ava giden çılgın şarkiler vardı. Onlara Instagram üzerinden haber verdim bu arada. Mesut Bluetooth Instagram hesabını takip etmende fayda var. Avlanan çılgın şarkiler yorum kısmına ne bulduklarını yazsın abi. Yani bakalım ne kadar çeşit gelmiş, neler olmuş bilmiyorum. Biz elimizden geldiğince bulmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz, av videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Akustik nasıl bu arada? Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler. Herkes bakıyor bu gözlemler niye?
Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler. Herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?